<laughs> Abi işkence. YouTube tayfa hoş geldiniz. Merhabalar. İşkenceye ayar ver. Sikik müziklerin. <laughs> İngilizce konuşan salak. Görüntü. Renderlayıcı. Bu ne amına koyayım? E. Tam olmayan ekran as tas tas. Half-Life'de H D modelde de aç.
Başka ülkede yaşayamam ha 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 ha.
Düşük grafikler bu kadar da mı iğrenç P C var amık.
Anan X D.
<laughs> Ayrıntılı da kulak. Mouse, mouse bonsai ve <laughs> mouse'un bonsai seviyesine amına koyayım. Oğlum bu ne, burada L var amına koyayım, ne bu? Masu ile bakış. Oğlum <laughs> Brain, Brain Rot'un kralı Polat Alemdar mod. Sen bir bok yapmadan adama nişan alır. Pipi sopası ile etrafa bak. Pipi sopası modu. Masum filtresi. Klavye. Klavye normal. Sikik boğaz ne oğlum? Boğazını sikim açma Miki. Anlaşılmayan bir şey. Dokuma. Boğaz testi. Alo. Alo. <laughs> Bu ne? Content. Bunun ne halt? Multiplayer. Adımdan sanan. Küçük bir huzur. Yeni işkence. Fanteziler, fetiş, tecavüz. Fetiş. Başla siktir et. <laughs> Oğlum bu ne amına koyayım?
Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aleti bizim beş tane var, hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi molaya gelinde çıkartırız hadi.
Amına koyayım ya.
Dur oğlum, bir geçmişi sileyim, sonra Metin ikini oynarsın canım benim.
Sanat eseri. Abi sanat eseri.
Bir.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Her şeyi koymuş amına koyayım.
Para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Oğlum bu ne?
Ha gayret yavrum, ha gayret, ha gayret. Ne yapıyorsun yarram?
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim.
Amına koyayım ya.
Seni çok sevmiştim.
Bu ne amına koyayım?
Sen neden bana böyle yaptın?
Of.
E'ye basınca yaran başı... Bu ne oğlum bu? Yeah.
Is anyone else getting hungry?
İngilizce sikik şeyler sesini açtık ya ondan.
Ben imam değilim, gülebilirim.
iki bin beş iki bin on arası tüm job mizahı doldurmuş.
Eski moda bu arada. Çöp çöp mizah full bu arada. iki bin kaçta yüklemiş oğlum herif videoyu?
Ne yapıyorsun yarram?
Yürü git bu rendeyi eniştenlere ver gel hele şu hareketlere bak.
Yaramın başı, yaramın başı, yaramın, yaramın başı, yaram, yara, yara, yara.
Nereden gidiyorduk oğlum? Oğlum adam certified brain rot yapmış. Ağır saygı duyuyorum.
Yaramın başı, yaramın, yaramın başı.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Yaramın, yaramın başı.
Ne yapıyorsun yarram?
Kıyafet giymemiz lazımdı hatırladım. Bu ne amına koyayım?
No, where?
Koala kaçırdım. Koala Nir'a başladım lan bu arada. Oğlum bunu nasıl alacağım ben kıyafeti?
Welcome to the H E V Mark four Protective System.
Abi ağır brain rot abi. Başım ağrıyacak bir noktada.
Environment conditions. High impact reactive armor activated. Atmospheric contaminant sensors
Hayırdır? <laughs> Ne kadar? Abi iki bin on altıyı oyun yapmışlar ya.
İçeride oyun yapmışlar.
Bunları değiştirmemişler hayret. Abi bir dakika, işkenceye ayar ve İngilizce konuşan salağa kısacağım ya. Makineler. Abi kısacağım biraz dur. Böyle olmaz bu. Tamam. Daha huzurlu.
Ne yapıyorsun yarram?
Ya bu o ne?
Ne yapıyorsun yarram?
Catch me later, I'll buy you a beer. Sorry, sir. Can we do this later?
Kapalma sesi abi o.
Yarram.
Burada insanlara şekil yapıyorsun ya.
Amına koyayım, TeamSpeak insan olmuş gibi ya. Sövüş odası gerçek olmuş ya.
Seni bekliyorlar Gordon. Test odasında.
Oğlum Türk.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
Aa, yeter. Dublaj da var ha.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abi ya. Kapılar açılıyor. Uuu. Yeter. Susun artık.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok.
iki bin on dört Brain Rot'u Agar geldi.
Ben mamur değilim. Benim bahçe yok.
Şşş, sakın test odasında.
Ben mamur değilim, maaşlı değilim. Her gün çalışma, her gün çalışıyor, her gün çalışıyor, bir gün, bir gün çalışma var, on gün yok. E nasıl idare ediyor?
Yaramın başı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama Antalya koydu, Antalya tabi var. İstanbul koydu, İstanbul tabi var. Öyle değil mi?
Abi kapı açılmasın ya. Kapı açılmasın ya. Bunu yapan nasıl bir acaba?
Ses, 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 ses. Her şey normal.
Half-Life değil yerim somun olmuş bu.
Kanzi, Supernatural oynayacak mısın? Oynamayı düşünüyor musun?
Amına koyayım. Supernatural kralı burada oğlum.
Çok güzel. Buradan sonrasını bize bırak. Birkaç küçük anormallikler görüyorum. Anormallikler. Seviye iki emitter Aktive ediliyor. Şimdi.
Ses ağır geldi oğlum.
Sistemin ne kadar bir sürede sahip çıkarabileceğinden emin değiliz. O yüzden olabildiğince hızlı çalış. Hadi yavrum, hadi yavrum. La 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 la. Ee, bir sorun olmaz herhalde. İnşallah olmaz diyorum.
Amına koyayım bu ses. Kendileri konuşmuş amına koyayım, süper.
Tam hayatam.
Sorun olmaz inşallah.
Da örneğin seksi memişli hatun tarafından buraya getirildiğiyle ilgili bir bilgi aldım. Aşağı inip şunu it bakalım. İt it it. İt oğlu it. Za X değilsin. Ha gayret yavrum, ha gayret, ha gayret. Ha gayret yavrum, ha gayret. Ha gördün, gülüp gitti mi la yavşak?
Her şey var ya. Her şey var ya. Sinema.
Oyunu bitirmek farz oldu.
Bu ne amına koyayım, terledim ya. Sikeyim böyle modu. Masterpiece abi. Normal bir Half-Life şu an. <coughs>
Abi yeni versiyon yapmış, başka videoda link odasına atayım videoyu.
Yeni versiyon şu an bu. Yeni versiyon olması lazım. Yok lan, eski versiyon bu. Ne kadar fark vardır ki?
Ne kadar fark var? Çok mu? <coughs> Abi.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoş. Ben memur değilim.
Abi bir Crossfire'da girmez miyiz abi?
Ben memur değilim, maaşlı değilim. Her gün çalışma, her gün çalışıyor, her gün çalışıyor, bir gün, bir gün çalışma var, oldu mu?
Açın.
E nasıl idare ediyor?
Jet ski yoksa at ski var diyen yurdum insanı bakın nasıl eğleniyor.
Değişik bu. Sonsuz mermi için ne yazıyorduk lan? Impulse yüz bin mi spamlayacağız? Oğlum daha brain rot olmuş amına koyayım.
Yaramın başı. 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 Yaramın yaramın başı. Yaramın başı.
Abi küçük değişiklikler yapmışlar ya.
Çok güzel. Buradan sonrasını bize bırak. Birkaç küçük anormallikler görüyorum.
Impulse bind आता अभी।
He. Doğru.
Anormallikler. Seviye iki emitterleri aktive ediliyor. Şimdi. Doğrudur. Sistemin ne kadar hızlı ve sabit kalabileceğinden emin değiliz. O yüzden olabildiğince hızlı çalış. Hadi yavrum. Hadi yavrum. La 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 la. Ee, bir sorun olmaz herhalde. İnşallah.
Bir sorun olmaz herhalde.
Olmaz değil mi? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Örneğin seksi memiş
Ne seksi?
İlgi aldım. Aşağı inip iç bakalım. İç iç iç. İç oğlum. Daha işte işte.
Bütün oyunun abi oyunu böyle bitiren insan olamaz ya. İkinci yaşayışımız ama gene de aynı.
Yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı. Allah belanı yaramın başı. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Sıkıntı yok chat.
Cunupluğun faydaları.
Bu ne ya? Bu kim, kim oğlum Allah nereden? Dayanamam can doldurmaya. Bana ne? Bana ne?
Dayak yemeyi severim.
I'll wait right here. Tamam. Ben imam değilim, gülebilirim.
Amına kodum kaşarlı, ananızı sikeceğim.
Ne
Abi bir G N yayına gelmedim bu ne amk.
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz abi?
Allah belanı vermesin.
Normalden hızlı yürüyoruz ha bu arada. Buradan değil.
Yaramın, yaramın, yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı.
Bu zaten geldiğimiz yer. Ama bu kadar yeter. Bu kadar işkence yeter.
Allah belanı vermesin.
Bir taneyi kırmadım mı?
Yaramın başı.
Tamam ya.
Allah belanı vermesin. Yaramın başı. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Abi M C.
Zamanda yolculuk.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Ne lan?
Yaramın, yaramın başı.
Ha.
Yaramın başı. Yaramın başı.
Yok abi, hepsini yapmış ha.
Yaramın başı. Yaramın başı. Yaramın başı.
Ananı siktim, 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 ananı siktim çocuğu. Bu değil Bay Mardin'in sesleri ve tayfası tarafından ananı
Ananı siktim çocuğu.
yirmi dokuzu toplayın. kırk yapın.
Ananı siktim çocuğu.
<laughs> Bu ne amına koyayım.
Ananı siktim çocuğu. Ananı siktim çocuğu. Ananı siktim çocuğu. Ananı siktim Bam bam.
Götün kalktı.
Allah belanı vermesin. Yaramın başı.
Lütfen kafama sıkınet çekiyorum.
Allah belanı vermesin.